Arkadaşlar merhaba, Kimya Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün Eğitim Bilişim Ağı'nın oluşturmuş olduğu kimyasal tepkimelerde enerji ile ilgili ilk testimizi çözeceğiz. Bu testlerin önemi nedir arkadaşlar? ÖSYM'nin hazırlamış olduğu sınavlar Eğitim Bilişim Ağı'nın hazırlamış olduğu testlerle paralellik gösteriyor. Çünkü her ikisi de aynı kazanımlar üzerine kuruluyor. Bu kazanımlar üzerinden sorular hazırlanıyor. Biz kazanım testlerini çözmemizin bize avantajı nedir arkadaşlar? Enerji ünitesi ile ilgili çıkabilecek soru kalıplarını görebilmek. Bundan dolayı kazanım testlerini çözmemizde fayda var. İlk sorumuza başlayalım. Kimyasal tepkimelerle ilgili olarak yargılanan hangileri doğrudur demiş. Bir kimyasal tepkime ters çevrilirse tepkime entalpisi işaret değiştirir. Doğru arkadaşlar. Tepkimemiz endotermik bir tepkime olsun. Delta H'ı artı 100 olsun. Tepkimeyi ters çevirdiğinizde tepkime egzotermik tepkimeye çevrilir ve delta H'ını eksi 100 olarak belirtiriz. Entalpi hesaplamalarında biz referans noktası olarak standart oluşum entalpilerini kullanırız. İşte ürünler eksi girenlerde bu durumu kullanıyoruz. Bu yüzden ikinci öncülümüz de doğru. Standart şartlarda elementlerin en kararlı hallerinin standart oluşum entalpisi sıfır olarak kabul edilir. Bu da doğru bir öncül arkadaşlar. Mesela karbon katısı, demir katısı, oksijen gazı gibi. Bunlar doğadaki en kararlı halleridir bu elementlerin ve molar oluşum entalpileri sıfır kabul edilir. İlk sorumuzun cevabı Edirne. İkinci sorumuza geçelim arkadaşlar. Bir tepkime vermiş bize. Tepkimenin sonunda metan gazı elde edilmiş. Normal koşullarda 44,8 litre CH4 gazı oluşması için 150 kilojüllük ısı soğurulması gerekir diyor. Şimdi arkadaşlar burada ısı soğurulmasından bahsediyor. Ama bizim tepkimiz nasıl bir tepkime? Isıyı ürünlere yazdığımıza göre egzotermik bir tepkime. Bundan dolayı ısı soğurulmaz. Isı açığa çıkar burada. Birinci öncülümüz bundan dolayı yanlış oldu. Lütfen sorularda köklere ve kelimelere dikkat edin enerji ünitesinde. Çok fazla tuzak kurulur burada. İkinci öncülümüze bakalım. 0,2 mol karbon katısı harcanırken 15 kilojül ısı açığa çıkar diyor. Evet, ısı açığa çıkan bir durum var. Kat sayısı 1 karbonun. Bu ne demektir arkadaşlar? 1 mol karbon tepkime girdiğinde 75 kilojüllük bir ısı açığa çıkıyormuş. 0,2 mol karbon mu tepkime girmiş olsaydı ne kadarlık ısı açığa çıkar derdik. 5'te 1'i, 5'te 1'i 15 gelirdi. O zaman ikinci öncülümüz doğru arkadaşlar. Tepkime egzotermiktir demiş. Ne demiştik? Başta da söylemiştik. Tepkimiz ısı ürünlere yazıldığı için egzotermik bir tepkimedir. Cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza geçelim.
Entalpi ile yukarıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Entalpi delta H ile gösterilir. Doğrudur arkadaşlar. Tepkime de izlenen yola bağlıdır. Bu yanlış bir bilgi arkadaşlar. İzlenen yola bağlı değildir. Tepkimemiz ister tek basamakta gerçekleşsin, isterse mekanizmalı gerçekleşsin. Sonucundaki entalpi değeri değişmez. Egzotermik tepkime de işareti negatiftir. Evet, egzotermik tepkimelerde delta H sıfırdan küçük şeklinde gösteriyorduk. Doğrudur. Tepkimedeki madde miktarına bağlıdır. Madde miktarı arttıkça açığa çıkan ısı veya alınan ısı miktarı da artar. Bu öncülümüz de doğru. Endotermik tepkimede işareti pozitiftir. Isı alan tepkimelerimizde delta H sıfırdan büyüktür. Bu öncülümüz de doğru. Cevabımız Bursa olmuş oldu. Bir sonraki sorumuza devam edelim arkadaşlar. Tabloda verilenlere göre tepkimenin entalpi değişimi nedir? Entalpiyi nasıl hesaplıyoruz arkadaşlar burada? Ürünlerin toplam potansiyel enerjisinden girenlerimizin toplam potansiyel enerjisini çıkartıyoruz. O zaman delta H eşittir. Ürünlerimizde kimler var? Karbondioksit ve su var. Karbondioksitten 2 adet var. Hemen tabloda baktık. Karbondioksitin değerini vermiş. Eksi 393. 2 çarpı eksi 393 artı ne var arkadaşlar karşıma çıkacak? 3 tane su var. Su için ne vermiş? Eksi 242. O da 3 çarpı eksi 242. Köşeli parantezle burayı kapattık. Eksi, şimdi kimlerde sıra? Girenlerde sıra. Girenlerimizde kim var? C2H6 var arkadaşlar. O da eksi 85. Oksijen gazını almadık. Neden? Çünkü en kararlı hali 0 olarak kabul edildiğinden dolayı. Buradaki işlemlerimizi yapalım. 2 çarpı eksi 393 eksi 786. 3 çarpı eksi 242 o da 726. Önünde artı eksi eksi 726 oldu. Eksi eksi artı 85 oldu. İşlemleri yaptığımız zaman arkadaşlar buradan ulaştığımız sonuç eksi 1427. Bu ne demek arkadaşlar? Tepkimiz egzotermik gerçekleşiyor. Entalpi değişimim eksi 1427 ama bize bu soruda açığa çıkan ısıyı sorsaydı cevabımız artı 1427 olacaktı. Bir sonraki sorumuza bakalım. Tepkimesiyle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diye sormuş. XY2 gazının molar oluşum ısısı 23 kilojül bölü moldür. Şimdi hemen bakalım bir tepkimemize. Tepkimemizdeki oluşan bileşimiz XY2, kendi elementleri X ve Y.
Doğadaki en kararlı halleri. Tepkimede ne yapmış? 46 kilojüllük bir ısı almış. Ama bizden XY2'nin molar oluşma ısısını istediği için katsayısının ne olması gerekiyordu? 1 olması gerekiyordu. Katsayı 2 iken 46 çıktıysa katsayısı 1 olduğunda 26 kilojüllük bir ısımız olması gerekiyordu. Endotermik olduğuna göre artı 23 diyebiliriz. Birinci öncülümüz doğru. 14 gram X2'nin tepkimesi sonucu hemen 14 gram X2'miz kaç molmuş onu bulalım arkadaşlar. NX2 14 bölü X için 14 demiş. X2 demek ki 28. Buradan 0,5 mol gelmiş oldu arkadaşlar. Bakıyorum tepkimeye. X2'nin önünde 1 var. 1 mol X2 tepkime girdiğinde 23 kilojüllük ısı alınıyormuş. Ama bizim elimizde 0,5 mol var. 0,5 molde 23 kilojüllük bir ısı alması lazım. Bize ne demiş arkadaşlar burada? Isı açığa çıkar demiş. Bu endotermik bir tepkime olduğuna göre ısı alan tepkime olması lazım. İkinci öncülümüz yanlış olmuş oldu. XY2 1 bölü 2 X2 Y2 tepkimesinin delta H değeri. Şimdi tepkimeyi ne yapmış arkadaşlar? Ters çevirmiş ve 1 bölü 2 ile çarpmış. O zaman entalpimiz de ters çevrildiği için işaret değiştirecek. 1 bölü 2 ile çarptığımız için entalpi değerimizi de 1 bölü 2 ile çarpmış olacağız. Ters çevirdiğimiz için eksi 46 oldu. 1 bölü 2 ile çarptığımız için entalpi değerimizi bununla çarpıp sonucumuzu eksi 23 bulduk. Üçüncü öncülümüz doğru arkadaşlar. Cevabımız Denizli. Bir sonraki sorumuza devam edelim. Verilen tepkimelerden hangileri gerçekleşirken dışarıdan ısı alır? Isı alan tepkimelere ne diyorduk arkadaşlar? Endotermik tepkime ismini veriyorduk. Şimdi tepkimelerimizi tek tek inceleyelim. NaCl'yi ne yapmışız? Na ve Cl2 diye ayırmışız. Bağ kopması endotermik bir tepkimedir arkadaşlar. Karbondioksit gazı, karbondioksit suda, gazların suda çözünmesi egzotermik bir tepkimedir. Azot gazının yanması, azot gazının yanması tek istisnai durumda yanma tepkimelerinde. Tüm yanma tepkimeleri egzotermikken azot gazının yanması endotermik bir tepkimeydi. Bizden endotermik olanları istiyor. Cevabımız 1 ve 3 oldu Denizli. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki tepkimelerden hangisi egzotermiktir? Yine azot gazının yanması tepkimemiz endotermik. Amonyak elementlerine ayrılmış, yani bağ kopması var. Bağ kopması yine endotermik bir tepkimeydi. Karbon gazından karbon artı 2 ne yapmışız arkadaşlar burada? İyonlaşma enerjisi, elektron koparılması. Elektron koparılması yine aynı zamanda endotermiktir.
H2O yine atomlar arasındaki bağları kopartmışız. Bundan dolayı bağ kopartılması endotermikti. E şıkkında bize elektron eklenmiş. Elektron eklenmesi yani elektron ilgisi egzotermik bir olaydır. Cevabımız Edirne. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Tablo vermiş yine bize arkadaşlar. Delta H değerini hesaplamamızı istiyor. Ne yapıyorduk? Ürünler eksi girenler. Delta H eşittir H ürünler eksi H girenler. Ürünlerimize kim var arkadaşlar? 2 tane karbondioksit var. O zaman 2 çarpı karbondioksit için bize eksi 393 vermiş. Ürünlerimiz bitti. Kapattık parantezi. Eksi. Girenlerimizde karbon monoksit gazı var. Karbon monoksit gazı eksi 110'muş. 2 tane olduğu için 2 çarpı eksi 110 dedik. Kapalım parantezimizi. Şimdi buradaki işlemlerimizi yaptığımız zaman şurası eksi 786, eksi eksi artı yaptı. Artı 220 eşittir. Buradan delta H değerimiz eksi 566 gelmiş oldu arkadaşlar. Cevabımız Adana. Bir sonraki sorumuza bakalım. Yargılanan hangileri doğrudur? Tepkimesi ile ilgili. Şimdi bir yanma tepkimesi ve yanma tepkimesinin sonucunda ısı açığa çıkmış. O zaman bu nasıl bir tepkimedir arkadaşlar? Egzotermik bir tepkimedir. Tepkime egzotermiktir demiş. Doğru. Karbondioksit gazının molar oluşum ısısı eksi 160'tır diyor. Molar oluşum ısısı olabilmesi için bir kendi elementlerinden oluşacak. İki katsayısı 1 olacak. Bakıyorum girenlerde bileşiğimiz var. O zaman kendi elementlerinden meydana gelmemiş. İkinci öncülümüz yanlış oldu. 14 gram karbon monoksit. Hemen karbon monoksitin molünü bulalım arkadaşlar. 14 bölü karbon monoksit 1 karbon 1 oksijen içerecek. Demek ki 28 gram. Buradan 0,5 mol bulmuş olduk. 0,5 mol karbon monoksit yeterince oksijenle yakıldığında 80 kilojül ısı açığa çıkar diyor. Şimdi katsayısı 1'di. Bu ne demek? 1 mol karbon monoksit tepkime girdiğinde ne kadarlık bir ısı açığa çıkartıyormuş arkadaşlar? 160. Benim elimde ne kadar var? 0,5 mol var. Ne kadar ısı açığa çıkartır? Karşılıklı çarptık. Soru işaretinin karşısına böldük. Cevabımızı buradan 80 kilojülük bir ısı açığa çıkarttığını gösteriyor. Üçüncü öncülümüz de doğru. Cevabımız 1 ve 3. Bir sonraki sorumuza bakalım. Potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. Grafiğimiz yukarıda başlamış, aşağıda arkadaşlar aşağıda bitmiş. Bu ne demek? Tepkime egzotermik bir tepkime demektir.
Birinci öncülde tepkime endotermiktir demiş. Yanlış oldu arkadaşlar. Delta H değerini hesaplayalım hemen. Ürünler eksi girenler 20 eksi 40'tan eksi 20. Cevabımız doğru. Tepkimede ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerin potansiyel enerjisinden daha yüksektir. Ürünlerimizinki kaç? 20. Girenlerin kaç? 40. O yüzden bu öncül yanlış oldu. Cevabımız yalnız 2. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Tepkimesine göre 41,6 gram X yeterince oksijen ile yakıldığında 128 kilojüllük bir ısı açığa çıkmış. X'in bize mol kütlesini soruyor. Basit bir soru aslında, mol üzerinden gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir mantık kuralım. X'in önünde kaç var? 2 var. Bu ne demekti? 2 mol X tepkime girdiğinde 320 kilojüllük bir ısı açığa çıkıyor demiştik. O zaman benim 128 kilojül <coughs> pardon 128 kilojüllük bir ısı açığa çıkartabilmem için kaç mol X kullanmam lazım? Ne yaptık? 128 çarpı 2 yaptık. Soru işaretinin karşısına da 320'ye de bölmüş olduk. Şöyle bir sadeleştirme işlemi yapsak arkadaşlar. Şununla şu sadeleşti. Şurada 160 kaldı. Her iki tarafı 16'ya bölersek paydamızda 10 kaldı. Yukarıda ise 8 kaldı. 8 bölü 10 0,8 mol yapar. Demek ki elimde olan X ne kadarmış? 0,8 mol. O zaman benim 0,8 mol X'im 41,6 gramsa 1 mol X'im, yani molekül kütlesini bulmak istiyorsam 1 molüne gitmem lazım. Kaç grama denk gelir diye bakabiliriz. İçler dışlar çarpımı 41,6 bölü 0,8 dersek arkadaşlar buradan cevabımız 52 olarak karşımıza çıkar. Cevabımız Bursa. Bir sonraki sorumuza bakalım arkadaşlar. Son sorumuz. Aşağıdaki olayların hangisi gerçekleşirken dışarıya ısı verir? Isı vermek demek ne demek? Egzotermik bir tepkime demek. Şimdi bakalım. Kuru buzun süblimleşmesi. Süblimleşme dediğimiz hal katı halden sıvı hale geçmek. Yani ne yapmak lazım? Isı almak lazım. O zaman endotermik bir tepkime. Suyun elektrolizi, suyu elektroliz edelim, yani suyun bağlarını kopartmak için oraya enerji vermemiz gerekir. Demek ki elektroliz olayı endotermik bir olay. Demirin paslanması, demirin aslında yanması olayıdır. Yanma olayları neydi arkadaşlar? Egzotermik olaylardı. Bir atomdan elektron koparılması. Elektron kopartabilmek için bağa enerji vermemiz lazım. Endotermik bir tepkime. Glikozun suda çözünmesi, sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artacak. Glikozun suda çözünmesi için ısı alması gerekir. O yüzden endotermik bir tepkimedir dedik. Cevabımız Ceyhan olarak işaretledik. Böylelikle EBA testlerinin ilkinin sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.